Gel bak senin için neler getirttim. Okyanuslar, büyük dalgalı denizler, çeşit çeşit canlılar. Çok güzel resimler var içinde. Bir de deniz yolları haritası getirttim. Hey! Küçük kara balık.
Bize bilgisiz mi dedin sen?
Bilgisiz olmasaydınız dünyada bir sürü canlı olduğunu, her canlının da bir güzelliği olduğunu bilirdiniz.
Söyle bakalım, nereden gelir nereye gidersin sen bakalım bilmiş balık?
Bak Turşum, sevgi güzeldir. Sevgi ektiğimiz yerde sevinç büyür. Sevgi doğanın ikinci güneşidir. Sen hep sevginle dünyayı ısıtmaya, aydınlatmaya çalış. Unutma Turşum, biz dünyaya kin değil, sevgi paylaşmaya geldik.
Aç da millet aç olduğunu bilsin.
İlk defa hiç gelmedim. Bugün geldim. Oyunu da beğendim.
Sevdim yani. Güzel bir oyunu. Bir daha gelebilirsem gelirim tekrardan. Bugün tiyatroyu çok sevdim. Başkanımıza çok teşekkür ederim.